Merhaba arkadaşlar. Bugün size otomatik vites araç kullanmanın sanıldığı kadar da basit olmadığından bahsedeceğim. İlk bakışta otomatik vites araç sürmek manuel aracı sürmekten tabii ki daha kolaydır. Sürücüler vites kolunu ve debriyajı kullanmak zorunda kalmazlar. Böylece dikkatlerini yola daha fazla vererek direksiyon hakimiyetlerini daha rahat korurlar. Ayrıca otomatik vites araç yokuş yukarı eğimli yollarda ve dur kalk trafiğinde işi kolaylaştırır. Ama otomatik araç kullanırken de dikkat edilmesi gereken tehlikeli hareketler vardır ki şimdi biraz da bunlardan bahsedelim. Aracınız tamamen durmadan vitesi sürüş konumundan geri konumuna ya da tam tersi geri konumundan sürüş konumuna almayın. Yine aracınız tamamen durmadan asla park konumuna almayın. Araçlar hareket halindeyken vites değiştirdiğinizde freni değil şanzımanı kullanırsınız. Aracınız tamamen durmadan park konumuna aldığınızda ise şanzımanı kilitlersiniz. Bu hatalar şanzımana geri dönüşü olmayan büyük hasarlar verir ki maliyeti de inanılmaz yüksektir. Aracınızı asla patinaj çektirmeyin. Yani boş konumunda gaz vererek sürüş konumuna geçmeyin. Bu durum şanzıman kayışlarına ve debriyaja zararlıdır. Son olarak boş konumunda gitmeyin. Düşünüldüğü gibi size yakıt tasarrufu sağlamaz ve araç üzerinde kontrolünüzü azaltır. Umarım sizin için faydalı olmuştur verdiğim bilgiler.